Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Anneme hediye almıştım ve bunun için kutu arayışına girmiştim. Fakat Trendyol'da OG2 karşıma çıktı arkadaşlar. Çok fazla çeşidi var. Ben bunu beğendim ve bunu almak istedim. Siz de girip kendi beğendiğiniz, şık bulduğunuz desenli çantaları, kutuları alabilirsiniz. Şimdi hep birlikte bu kutu açılımını yapalım. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, kutumuz kullanıma hazır. Çok tatlı, çok minnoş ve bayağı kullanışlı bir çanta. Linkini aşağıya koyuyorum. Almak isterseniz linkten ulaşabilirsiniz. Öpüyorum.